Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, ben Avrupa'da benzerine hiç rastlamadığım bir olayı bugün sizlerle paylaşacağım. Sosyal yardım almak için Avrupa'da yaşayan bir kişinin neler yaptığını, bir annenin hangi dolandırıcılığı yaptığını duyunca eminim ki sizler de şaşıracaksınız. Bakın, Hollanda'da yaşayan Felicia adında bir kadın doğum yapıyor. Doğumdan sonra bir tane sahte doğum belgesi düzenliyor ve bu sahte doğum belgesine de şunu yazıyorlar. İkiz bebek doğurdum diyor. Bir tane çocuk doğuruyor ama doğum belgesinde ikiz bebek yazıyor. Bu belgeyi alıyor. Hollanda makamlarına gidiyor. Diyor ki benim ikiz bebeğim var. Buyurun doğum belgesi diyor. Ve Hollanda sosyal yardım makamları evet ikiz çocuğu var bunun diye sosyal yardım vermeye başlıyor. Daha sonra arkadaşlar bu olay kendi komşusu tarafından Rotterdam'da ilgili birimlere, sosyal yardım birimine şikayet ediliyor, bildiriliyor. Bunun akabinde olay Rotterdam'da mahkemeye taşınıyor. Görülen davada bu kadının 200 bin euroluk para cezası ödemesine karar veriliyor. Hapis cezası veriliyor ancak hapis cezası da şu anda mevcutta çocukları ufak olduğu için, başka çocukları da var bu sözde ikizden başka, onlara bakabilmesi için çalışması gerektiği ifade ediliyor ve hapis cezası erteleniyor. 4 farklı banka hesabı aracılığıyla yaklaşık 200 bin euro alıyor. Olayla ilgili büyük annenin de mahkemelik olduğu ancak beraatine karar verildiği belirtiliyor. Dolandırıcı kadının hapis cezası dediğim gibi erteleniyor. 134 günlük hapis cezası. Şimdi arkadaşlar bu para denilen meta maalesef insanları insanlıklarından çıkartıyor. Sosyal yardım alabilmek için Ben ikiz doğurdum demek ahmaklıktan başka bir şey değil. Bu ortaya çıkmayacak mı? Belli ki bu çocuklara nüfus cüzdanı da çıkarmış. Ama okul zamanı geliyor. Okula gönderemiyorsun. Sana demeyecekler mi? Gel bakalım buraya. Nerede bu çocuklar? Neden okula gitmiyorlar? Yani öyle bir şey yapmış ki, o kadar ahmakça ki, er ya da geç almış olduğu bu 200 bin euro hileli bir şekilde kendisine verildiği ortaya çıkacak. Dolandırıcılık yapmışsın. Şimdi Allah ıslah etsin diyoruz. Bir de bu sosyal yardımlarla ilgili bir konuya değineceğim. Bu sıralar çok oluyor. Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da vesairede bazı bizim vatandaşlarımız emekli olabilmek için, engelli maaşı vesaire alabilmek için hastanelere gidip deli numarası yapan, kendisini bir odaya kapatıyorlar. Bu oda kamerayla izleniyor. Akıl sağlığı yerinde mi diye bakıyorlar. Bunu da bilenler bazıları bu tür hokkabazlıklar yapıyorlarmış. Aman derim, dikkat edin, yapmayın böyle ucuz işler. Ha şunu söyleyeyim. Sosyal yardımlar eskisi kadar vatandaşın işte para biriktirmesini sağlayacak kadar, işte Türkiye'den ev almasını sağlayacak kadar, yatırım yapmasını sağlayacak kadar yüksek falan değil. Bitti onlar. Vatandaş sadece alıp geçinebiliyor, o kadar. Hele hele bu koronavirüs döneminde enerji fiyatlarının bu Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle bu kadar arttığı dönemde sosyal yardım alacaksın, para biriktireceksin falan. Bunların hepsi hayal, başka bir şey değil. Şimdi sosyal yardım özellikle Türkiye'de yaşayan ve buraları bilmeyen pek çok kişi işte şöyle alıyorsunuz bilmem ne falan filan diye şeyler konuşurlar. Artık bunların hiçbir anlamı yok. Yine Avrupa'da, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Almanya'da, Fransa'da havadan para topladığını sanırlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Şu anda vatandaş ay sonunu zor getiriyor. Hele hele emeklilerimizin durumu gerçekten içler acısı. Ev kiraları uçmuş. Markette, çarşıda, pazarda yangın var. Vatandaşın cebinde 5 kuruş para yok. İnanın bana çoğu için böyle artık. Sosyal yardım, sosyal yardım. Sosyal yardım öyle bir noktaya geldi ki Avrupa'da sosyal yardım dilenciliği diyorum ben buna. Devletler vatandaşını dilenci yaptı. Maalesef üzülerek anlatıyorum bunu. Bu sözüm sosyal yardım alanlara değil devletlere. Sakın yanlış anlamayın. Sosyal yardım alacaksın tabii. Geçinemiyorsan ne yapacak? Taş mı yiyeceksin? Alacaksın tabii ki.
Ama davulun sesi öyle uzaktan hoş duyulduğu gibi değil. Hele hele Türkiye'de işte Almancısın, işte çok para var, çok para kazanıyorsun falan. Bunların hepsi çiğ laflar. Bunların hepsi maalesef bilinçsizce edilen laflar. Almanya'da çok çok üzücü bir olay meydana geldi. 21 yaşındaki evladını çok kısa bir süre sonra yürüyerek gittiği hastanede yitiren bir babanın feryadını sizlere aktaracağım. Almanya'nın Stuttgart kentinde 21 yaşındaki kızı Melda Arife Albayrak'ı yürüyerek gittiği hastanede kaybeden Mehmet Albayrak, kızının ihmal sonucu öldüğü gerekçesiyle hastane hakkında hukuki süreci kısa bir süre sonra başlatacağını ifade etti. 1991 yılında Almanya'ya gelen ve metroda çalışan Yozgatlı Mehmet Albayrak kızının 6 Aralık'ta hastaneye gidip kan tahlilleri yaptırdığını ve bu kan tahlilleri sonrasında çok hızlı bir şekilde dünyalarının adeta başına yıkıldığını ifade ediyor. Arkadaşlarının yönlendirmesiyle yaya bir şekilde kontrol için kızımın hastaneye götürdüklerini sonradan öğrendim. Hastanede ilk gün kızımın elinden cep telefonu alınınca bazı problemler çıkıyor. Mahkeme kararıyla kızımın ellerini, ayaklarını bağlayarak yatağa mahkum ediyorlar. Bizi 4 gün boyunca görüştürmediler ve ancak 4. gün kızımı görebildim ama konuşma imkanım yoktu çünkü bayıltmışlardı. Gerekçe olarak elinden telefonunu alınca kendilerine karşı koyduğunu söylüyorlar. Kızımla hiç konuşma şansımız olmadığından orada tam olarak ne olduğunu hiçbir zaman öğrenemedik. Kızım bir hafta hastanede ilk gittiği klinikte kaldı. Daha sonra hastanenin diğer kliniğine sevk edildi. Tam olarak nerede nasıl öldüğünü dahi bize söylemediler. Vücudunda herhangi bir şey yok. Beyninde sadece bir ödem vardı. Ölüm sebebi olarak son 3 günde verdikleri ilacın önce tansiyonu sonra kalbi durduğunu ifade ettiler. Ölüm kağıdında ölüm sebebi kalp durması olarak yazıyor. Kızım 1. haftanın sonunda komaya girip 6. haftanın sonunda ise hayatını kaybetti diyor. Albayrak, kızının ölümünün hastanede ilk gittiği kliniğin ihmalinden kaynaklandığını düşündüğünü belirtiyor. İkinci gittiği klinikte ölmeden önce son 3 gün ne yaşadığını öğrenmek istiyoruz. O verdikleri ilaç sonucu kalp durması nasıl oldu? Biz o ilacın bilinçli olarak niçin verildiğini öğrenmek istiyoruz diyor. Başları sağ olsun, Allah rahmet eylesin, Allah yakınlarına sabırlar versin. Gerçekten çok büyük bir acı, tarifi olmayan bir durum. Allah kimsenin başına vermesin evlat acısı. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz bakın. Almanya'da ve diğer pek çok Avrupa ülkelerinde sağlıkla ilgili, hastanelerle ilgili şikayetleri içinde bulunduğumuz bu dönemde daha çok alıyoruz. Maalesef yine pek çok sigorta şirketinin de özellikle ileri yaşta olan insanların sağlık masraflarını karşılamadığını, adeta ölüme terk ettikleri yönünde çok sayıda iddia var, haber var.
Şunu söylemek istemiyorum. Yani Almanya'da insanlar bilerek öldürülüyor, ölüme terk ediliyor demek istemiyorum. Ama içinde bulunduğumuz bu dönemde doktor ihmallerinin, hastane ihmallerinin sayısının arttığını gözlemliyoruz. Bu net bir şekilde ortada. Benim size naçizane tavsiyem şu arkadaşlar. Güvenmediğiniz, bilmediğiniz hiçbir doktora, hiçbir hastaneye gitmeyin. Mutlaka imkanınız varsa birkaç tane hastaneye gidin lütfen. Babaya verilen cevap şu arkadaşlar. Hastane yönetimi veri koruma kanunu çerçevesinde hastalar hakkında bilgi vermeyeceklerini belirterek konuyla ilgili yorum yapmaktan kaçındı deniliyor haberde. Şimdi evladı ölmüş. Baba bilgi istiyor yazılı olarak. Yok diyor, veremeyiz diyorlar. Şimdi ne yapması lazım? Hukuka gidiyor. Savcılık, mahkeme süreci falan filan derken bir şey çıkar mı? Bir sonuç çıkar mı? Üzülerek söylüyorum, bir sonuç çıkmayacak. Tablo bu. Şimdi bir konuda da sizleri uyarmak istiyorum değerli izleyicilerimiz. Özellikle Avrupa'ya yayın yapan televizyon kanallarında çıkan Türkiye'deki bazı doktorlar, bazı hastaneler, bazı estetik merkezleri, hepsi için söylemiyorum, işini dürüst yapanlara saygılıyız. Dikkat edin. Dikkat edin, dikkat edin. Estetik ameliyatlarıyla ilgili çok sayıda vatandaşımız mağdur olmuş durumda. Sağlıklarını kaybeden çok sayıda vatandaşımız var. Yok burun yaptıracağım, yok göbek yağı aldıracağım, yok işte dudak estetiği yaptıracağım diye, saç ektireceğim diye gidip de hayatı kararan çok insan var. Benden size naçizane tavsiye. İyi araştırmadan oraya referansınız var mı? Kimleri ameliyat ettiniz? Bunların bana bilgilerini verin ve bu insanlarla konuşmadan sakın ola ki adım atmayın. 3 kuruş ucuza işte saç ektireceğim, yok burnumu yaptıracağım, yok dudağıma bilmem ne yaptıracağım, yok silikon yaptıracağım, botoks yaptıracağım, bilmem ne yaptıracağım diye dikkat edin. Bu telaşa düşmeyin. Ben estetik konusundaki fikrim hep şudur arkadaşlar. Belki bana katılırsınız ya da katılmazsınız. Saygı duyarım, size sorun yok. Zorunlu haller dışında sağlıklı ve gerçekten çok kötü görünüyorsanız o zaman yaptırabilirsiniz. Ama bunun dışında işte yarım santim burnumu kaldırayım, yok işte saçım döküldü biraz daha sığ çıksın falan diye bu işlere düşenleri arkadaşlar ben bir kez daha düşünmeye teşvik ediyorum. Düşünmelerini rica ediyorum. Aman dikkat edin, başınıza iş almayın. Bu hele hele zayıflamak için işte midenin bir kısmı alınıyor ve bu özellikle Avrupa kanallarına çıkan pek çok doktor çok basit bir şey gibi anlatıyorlar. Ya burun ameliyatını öyle bir anlatıyorlar ki sanki hiçbir şey olmuş. Sanki 3 dakikada oldu bitti gibi. Arkadaşlar narkoz alıyorsunuz, bayıltılıyorsunuz. Neşterle vücudunuzu kesiyorlar. Bak korkutmak için söylemiyorum bunu, gerçek bunlar. Ama doktorlar o kadar basit kolay anlatıyor ki herkes gelsin para kazanalım diye.
O Avrupa'ya yayın yapan televizyon kanallarında gördüğünüz doktorların pek çoğu arkadaşlar o programa çıkabilmek için, müşteri bulabilmek için para ödüyorlar o televizyonculara. Bunları biliyor musunuz? Aman dikkat edin ve bunları ben 25 yıldır medya sektöründe yer alan Türkiye'nin pek çok televizyon kanallarında yöneticilik yapmış, yayınlar yapmış bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Dikkat edin. O düzeltmeye çalıştığınız burnunuzdan olabilirsiniz. Benden size söylemesi, ister inanın ister inanmayın. Doktorun da iyisi var, kötüsü var. Çok çok iyi araştırın derim size. Evet. Değerli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili görüşlerinizi siz de videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bana iletebilirsiniz. Bunun yanı sıra bana ulaşmak istiyorsanız ya da gündeme getirmek istediğiniz konular varsa kanalımızın Facebook, Instagram ve Twitter hesabından yine bana ulaşabilirsiniz. Sizden bir tek ricam var. Lütfen videomuzu beğenerek mutlak surette kanalımıza abone olmanız. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.